İstanbul Valiliğimizin ve İstanbul Proje Koordinasyon Birimimizin yürütmüş olduğu İstanbul'da Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında ilki ilçemizde düzenlenen Tsunami Farkındalık Eğitimi için bir aradayız. Kıymetli hemşehrilerim, biz göreve geldiğimiz gün şunu söylemiştik. Bilgi olmadan, kesinlikle bunun altını çizmek istiyorum. Bilgi olmadan, veri olmadan kriz yönetilemez. İşte bu anlayışta ilk işlerimizden birisi afet bilgi sistemimizi hayata geçirmek oldu. Çünkü afet anında en kritik ihtiyacımızı hızlı, doğru ve koordineli bir şekilde yönlendirebiliyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, Silivri Belediyesi olarak afetlere karşı güçlü, dirençli ve bilinçli bir kent olma yolunda adım atmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz, her zaman söylüyorum, Yüce Allah'ın yarattığı en kutsal varlık, kıymetli varlık insandır. İnsandan daha değerlisi yoktur. Bir insan canını kurtarmak bizim önceliklerimizdir. Özellikle bu eğitimde bu yolculuğun bir parçasıdır, tamamlıyor. İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğümüze, emeği geçen tüm kurumlarımıza ve buradaki katılımcılara bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum.